thank you savaşır Vatanın için internette Kim boy gösterir söyle Akan kanlar yerine Savaşan ordular kimler Açık mı gözler Ayıldız dinlerler Kulağını aç dinle Atılan her adım Bir sebebe dayalı Yapılan her baskında Birileri yok olmalı Görünmez güçlü imha Ekip burada yapmaya gerek yok Ay yıldız bu yolda sınavda görülmez Bu kahramanlar vatan için uğraşır Düşmanlar haklanır şans yok hep yük Projeler elbet büyük sus görme destek Olur böyle Bu ülkeyi kim korursa başta göreli Var mı bu ataklara karşı koyan bilelim Siber ordu deyince akla gelen tek isim Terörü susturan ekipler hep bizim Vatanı tarihi toprağı korumak hedefim Ülkem için her şey adım ayıldızdım Göz daha veriyorum kim olursa olsun Karşıma çıktığın geleceğini unutsun Devyeler konuşurken silah bende dostum Çektiğin bıçağı kafana yersin kurşun Bu gerçek hayat yapılan büyük projeler Vatana tehdit et susturur bu bordo bereler Hackerlar bunlar en büyük delikanlılar Hepsi birer asker görünmez kahramanlar they hiç eneri aşkım haydi ya allah ay tim